Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle internette en çok aranan konulardan bir tanesini işleyeceğiz. Yapay zeka ile yazıdan fotoğraf oluşturacağız. Ama bunu yaparken size hazır siteler vermeyeceğim. İnternette bolca böyle video var, izleyebilirsiniz. Ama burada bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Bu sitelerin tamamı aslında ücretli. Size başta ücretsiz gibi görünüyorlar, size belirli bir hak tanıyorlar ve bu hakların sonunda sizden para talep ediliyor. Bu tabii ki çok doğal. Çünkü bu sistemler çok fazla gereksinimleri olan ve maliyetli yapılar. Ama bugün biz sizinle ücretsiz bir versiyon yapacağız. Kendimiz üreteceğiz, kodlarını biz yazacağız ve sınırsız sayıda istediğimiz kadar video üreteceğiz. Hadi başlayalım. Kodlamaya geçmeden önce size göstermem gereken bir site var. Hugging Face. Buradan aradığınız modelleri, modellerin açık kaynaklı kodlarını ulaşabilirsiniz. Açık kaynaklı kod demişken yazıdan fotoğrafa dönüştüren en iyi site Stability A I ve onların Stable Diffusion ürünü. Stable Diffusion'ın free versiyonlarına Hugging Face üzerinden ulaşabilirsiniz. Stable yazdığınızda Stability A I'nin bütün modellerini buradan görebilirsiniz. Şu an itibariyle en güncel modelleri Stable Diffusion X-Large Base bir olan. Buna tıkladığımızda modelle ilgili tüm detayları bu sayfadan ulaşabilirsiniz. Kodlamaları, nasıl yükleyeceğiniz ve nasıl kullanacağınız hepsi burada detaylı anlatılıyor. Biz de aslında bu kodları kullanacağız. Üzerlerine bazı güncellemelerle daha kullanışlı hale getireceğiz. Ve Google Colab'de yazılan resim üretme isimli yeni bir e, notebook açtık. Kod bloğu üretelim. İhtiyacımız olan kütüphaneleri yüklememiz gerekiyor. Diffusers, Transformers, Accelerate, Accelerate kütüphaneleri şu an için yeterli. Kodun sonuna upgrade komutunu koymamın nedeni eğer Colab üzerinde yüklü bir versiyonu varsa ve bu versiyon günceldiyse otomatikman güncellemesi için gerekli. Dilerseniz bu kısmı koymayabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş kodumuzu yazmaya başlayalım. Kodumuzun buraya kadar olan kısmında pipe isimli bir pipeline oluşturduk. Burada da modelimizi tanıttık. Modelin tipini belirledik. Şu kısımda Torch Float otuz iki dediğimiz ve e, Variant F B on altı dediğimiz alanlar modelde kullanacak değişkenliklerin büyüklüğünü gösteriyor. Yani bir numerik verinin uzunluğu gibi düşünebilirsiniz. Bu F B on altıyı otuz iki de yapabilirsiniz veya Float otuz ikiyi on altı yapabilirsiniz diye biliyorum. Ama bu modelin kalitesini etkileyecektir. Şu anda biz bu ayarlarda bırakalım. Bu tarz modeller C-, genellikle G P U kullanırlar ve G P U üzerinden işlemleri yaparlar. Colab üzerinde direkt kullandığınız makine C P U üzerinden çalışır. Burada ufak bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Runtime kısmına gelip Change Runtime dediğinizde şu an ben Colab Pro kullandığım için şu, diğer bende farklı ayarlar görünüyor olabilir ama sizde C P U, T P U görünüyor olmalı. Bu ayarlardan T P U kısmını seçmeniz gerekiyor. OK diyelim. Save diyelim. Runtime'ı değiştirdiğinizde her zaman bir restart etmeniz gerekir yeni runtime'la çalışması için.
Restart session diyelim ve tüm kodunuzu baştan çalıştırmanız gerekir. Çünkü şu anda yeni bir makine üzerinde aslında çalışıyoruz. Az önce çalıştırdığımız model yetersiz RAM uyarısıyla hata aldı. Şu alana tıklayarak ne kadar RAM kullandığınızı görebilirsiniz. Colab'in ücretsiz versiyonunu kullandığım için şu an yapacak bir çözüm bulamadım. O yüzden modeli değiştirdim. Ancak Colab'in ücretli versiyonlarında bu sistemleri kaldıracak makineler yer alıyor. Özellikle şu makine aylık yüz altmış beş lira ödediğiniz makine yeterli olacaktır. Ben şu an onu kullanıyorum. Bu paketi kullanmanızı önerebilirim. Ama şu anda ben size hiç para ödemeden nasıl yapabilirsiniz anlatmak istiyorum. O yüzden modelimizi Runway M L'in Stable Diffusion versiyon bir beşini çektim. Bu çok daha eski bir model. Sonuçları da diğeri kadar güzel değil. Ancak ücretsiz versiyonunda çalışıyor. Yeni bir satır açalım. Şimdi promptumuzu girelim. Promptlarda Türkçe girmeniz kötü sonuçlara neden olacaktır. O yüzden İngilizce gireceğiz şimdi. Ben daha önce hazırladığım bir prompt yapıştırıyorum buraya. Şimdi fotoğraflarımızı oluşturabiliriz. Bakalım bize ne oluşturacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir resim oluşturdu. Biz bu kodu her çalıştırdığımızda promptumuza göre farklı farklı görseller üretecek. Hiçbir zaman bu aynı görseli üretemeyeceğiz. Eğer oluşturduğunuz bir görseli tekrarlamasını ve her seferinde aynı promptla aynı görseli üretmesini istiyorsanız kodumuza ufak bir güncelleme yapmamız gerekiyor. Prompt kısmının hemen üzerine seed isimli bir parametre tanımlayalım. Ve bu seed ile çalışan bir random generator üretelim. Bu generator'ı images'in altına tanımlayalım. Şu anda aynı promptla her zaman aynı görseli üreten yeni bir kod oluşturduk. Bu kodu tekrar çalıştıralım. Kodumuzu sabit bir seed değeriyle çalıştırdığımızda bu görseli elde ettik. Şimdi bu kodu kopyalayıp yeni bir satırda tekrar çalıştıralım. Kodun çalışma süresini görmeniz için başına bir time fonksiyonu ekleyeceğim. Böylece ücretsiz bir hesapta bu kodun ne kadar uzun sürede çalıştığını görmüş olalım. Evet, gördüğünüz gibi aynı görseli elde ettik. Süre olarak bin dokuz yüz yirmi iki saniye sürdü. Yaklaşık otuz iki dakikaya denk geliyor bu da. Yukarıdaki sorgumuza bakalım. Evet, aynı resim.
Aşağıda da aynı resim. Çünkü seed değerimiz aynı. Seed değerini değiştirdiğiniz zaman bu görsel değişecektir. Ancak her seferinde aynı sorguyla aynı görseli elde etmek istiyorsanız seed değerini sabit tutmanız gerekiyor. Bu koda eklememiz gereken bir konu daha var. Ben normalde Google Colab üzerinde size gösterdim. Ama kendi bilgisayarınızda bu kodları çalıştırabilirsiniz. Güçlü bir makineniz varsa bunu kendi bilgisayarınızda çalıştırmanız daha uygun olacaktır. Bu tarz yapılar Nvidia'nın CUDA destekli makinelerinde daha hızlı çalışır. otuz iki dakikalık bu süreyi çok daha kısa sürelere ulaştırabilirsiniz. Eğer bilgisayarınız CUDA destekli bir makine ise kodunuza şu eklentiyi yapmanızda fayda var. Yukarıya gelip pipe kısmının altına şu kodu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi Colab A I tamamladı. Bakıyoruz. İlk iki kısmı doğru. Bu kodu eklediğinizde eğer bilgisayarınız CUDA destekli bir makine ise şu satır sayesinde daha hızlı sonuç elde edebilirsiniz. Eğer daha önce bahsettiğim gibi Colab Pro kullanıyorsanız modelinizi Runway'in Stable Diffusion versiyon bir nokta beşinden Stability A I'ın Stable Diffusion X Large Base bir modeline yükseltebilirsiniz. Bunun için Runtime'da Change Runtime deyip High RAM'i açmanız gerekli. A yüz ve V P, V yüz G P U'larını da kullanabilirsiniz. Bunlar çok hızlı, e, G P U'lar ve hızlı sonuç üretiyorlar. Ancak süre sınırları var ve ben bu süreleri aştığım için şu anda kullanamıyorum. Her ay bu süre sınırları yenileniyor ve tekrar kullanıma açılıyor. Şimdi güçlü bir makineniz veya Colab Pro hesabınız olduğunu varsayalım ve Stable Diffusion'un X Large Base bir modelini çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi Stable Diffusion versiyonunu kullandığımızda daha yüksek çözünürlüklü ve daha güzel bir görsel elde ettik. Eğer güçlü bir RAM'iniz varsa ve güçlü bir model üretmek istiyorsanız şu parametreyi ekleyerek girdiğiniz promptlara daha doğru ve daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ancak tabii ki belirtmemde fayda var. Bu parametrenin rakamını ne kadar çok arttırırsanız süreniz o kadar uzayacaktır. Şimdi aynı sorguyu aynı seed değeriyle tekrar çalıştıralım. Modelimiz çalıştı. Toplam bin altı yüz sekiz saniye sürdü. Bu da yaklaşık elli sekiz dakika civarı yapıyor. Sonuçta görüntüye baktığımızda çok büyük bir değişiklik olmadı. Sadece süreyi uzattı gibi görünüyor. Bu parametre num inference steps parametresi daha çok insan görsellerinde gözlerin, ellerin daha gerçekçi olması için oluşturulan bir parametre. Aslında arkada yüz tane farklı resim oluşturup bunların en iyisini size sunuyor diyebiliriz. Bu modellerin Base modelleri olduğu gibi bir de refine modelleri var. Bu modeller bir fotoğraf üzerine sizin vereceğiniz parametrelere bağlı kalarak benzer fotoğraflar üretiyorlar. Yine kullandığımız Stable Diffusion modelinin Refiner modeli de mevcut. Model adımızı şu şekilde değiştirdiğimizde Refiner modeli elde etmiş oluyoruz. Burada bazı ufak değişiklikler yapmamız gerekiyor. Öncelikle yukarıdaki pipe kısmını Base model ismiyle değiştirelim. Daha sonra yeni bir model tanımlayalım. Refiner model diyelim ona da. Burada base modelimizi ve refiner modelimizi tanımladık. Tabii bunları tanımlamadan önce gerekli importları yaptık. Base modelimiz daha önce kullandığımız Stable Diffusion X L modeliydi. Refiner modelimiz de yine bu X L modelinin Refiner versiyonu. Promptumuzu yukarıdan kopyalayalım. Yine aynı prompt kullanalım. İlk olarak base image yani ana resmimizi oluşturalım. Şimdi refine image'imizi oluşturalım. Burada eklememiz gereken iki parametre daha var. Bir tanesi strength. Bu parametre ile ana resme ne kadar bağlı kalacağımızı gösteriyoruz. sıfır yedi yüzde yetmiş oranda ana resme bağlı kal demek. Şimdi iki resmi de ekrana basalım. Ve bakalım nasıl resimler oluşturacak. Evet, modelimiz tamamlandı. Yaklaşık bin altı yüz yirmi saniye sürdü. Bu da elli dakika civarı yapar. E, iki tane resim oluştu. Birincisi base image dediğimiz resim. Bu zaten daha önce oluşturmuştuk. Aynı resmi oluşturdu. Seed değerimizi değiştirmediğimiz için. İkinci olarak bunun üzerinden bir refine model oluşturdu ve refine model aslında bizim base modelimize yüzde yetmiş oranda benzeyen bir, e, resim üretti. Bu parametreyi biz belirledik ve baktığımızda da görselimiz bu şekilde oluştu. İkinci bir dalgıç ekledi. Görsel biraz daha kaliteli. İlk resimde insan görseli biraz daha kötüydü. İkinci resimde daha net, daha güzel bir resim elde ettik. Base image'i biz bir model üzerinden üreterek oluşturduk. Burada model yerine herhangi bir resmin linkini de verebilirsiniz.
Bu şekilde oluşturduğunuzda da sizin kendi oluşturduğunuz resim üzerinden bir refiner model üretir ve ona ne kadar benzemesini istiyorsanız ona benzer modeller üretir. Daha önce de belirttiğim gibi bu modellerin verimli ve hızlı çalışabilmesi için çok güçlü makinelere, çok güçlü G P U'lara ihtiyacınız var. Ben burada size sadece ücretsiz olarak çok kolay bir tablet cihaz üzerinden bile yapabileceğiniz bir model oluşturdum. Tabii ki de ücretli modeller kadar güzel görseller elde edemeyeceksiniz. Ama promptları değiştirerek ve farklı görseller ürettikçe nasıl tepki verdiğini, modellerin aslında hangi sorgulara ne çeşit cevaplar verdiğini daha net anlayacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.